Arkadaşlar Minecraft kaç bilmiyorum arkadaşlar ve Par yetmiş iki adlı map'teyiz. Ve bugün konum arkadaşlar e, Survival Games devri bitti mi bitmedi mi onun hakkında konuşacağız. E, ortaya koştum ben bu arada Par yetmiş iki map'indeyiz ki taş kılıç buldum hemen. Şöyle milletlere dalalım, milletlere. Bizim milletimiz ünlüdür ya. O aldılar o chest'i. Abi senden set çıkacak. Yok çıkmadı la. Hemen abi rotaya gidiyorlar. Otoparka gidiyorlar. Gelin buraya. Gelin buraya, gidemezsiniz siz. Orası benim rotam. Alırlarsa tamam, alırlarsa işte o zaman boku yedik. Tamam, kestik abicim bunu. Ee, şunu giy. Oo beyler geliştik bayağı bir. Ee, ben birazdan konuma başlayacağım beyler. Şuradan şu chest. Tamam. Şuradan şunları yenilemeye pek gerek yok açıkçası. Üstte bir tane adam var. Gidip hemen onları kes. Abi şunu dörde al ya. Envanter üzerim şu an bayağı bozuk beyler. <laughs> Onu da söyleyeyim yani. O. Leather set arkadaş. Şu. Fik ve o reis. Amanın. Bir dakika be, video baskını, kusura bakmayın. Ee, bir dakika be, hemen abi var ya, tam zamanında video baskını oluyor. Gel. Öldü bu, tamam. Sen de tahta baltayı bul bana da al değil mi? Bu kadar kolay. Allah'ım ya. Ha. Yeter amık ya. Geliyor boyu küçük amına koyayım, geliyor bize de alıyor. Bir dakika beyler abi videodayım da. Üf, abi var ya, tam zamanda video baskını. Yeminle ben bunları yiyeceğim ya. Ben şu adamları kesip abi hemen pikniğe gideceğiz. Ben onu da diyeyim yani. <laughs> Piknik ye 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 piknik. Çıkartamazsam atmayacağım. Nasıl vuramadım be ya. Yay mı küçük oldu ki? Öl lan artık. Zorla kestik. O set çıktım. Tamam abi. Oyun da kasıyor. Kasmalar içinde oynayacağız artık. Yapacak bir şey yok. Adam da bana iyi vurdu orada, helal olsun yani. Ben orada ölüyordum yani. Ölseydim sinirlenirdim açıkçası. Çünkü adamda bir şey vardı yani orada. Makro gibi bir şey vardı. Eminim ki vardı yani. Neyse abi şöyle gidelim. Ben konuma başlayayım. Eğer Survival Games devri bitti mi? İlk başta arkadaşlar ben şunu söyleyeyim.
Bir dakika ben videodayım anneanne. Evet şöyle e, evet şuradan adamı keselim abi. Bu arkadaş beni keserse ağlarım. Evet şöyle. Ben kusura bakmayın. Video baskını abi. Ben video baskını sevmiyorum ya. Ölüyor. Abi nasıl ya? Oka bak abi. Ok bildiğin bug oldu ya. Ölüyorum. Öl. Öl lan artık. Tövbe estağfurullah. Ölüyorum oğlum ya. Niye bu kadar mı bulaştım ben? Abi oyun şu an var ya çöktü ya. yetmiş bir F P S ne ya? yetmiş bir F P S ne işte. Şuradan bir Diamond Sword yapayım, zorlanmayayım beyler. Çünkü Diamond Sword iyidir. Diamond Sword iyidir. İlk başta arkadaşlar ben şunu söyleyeyim. Survival Games devri biten bitti artık oynamıyorum falan diyenler için. Siz onları kafaya takmayın beyler. Siz oynayın yani. Ona falan takmayın. Oynayan var. Giriyorum bakın. Bitti mi? Herkes var bakın. Serverda herkes var görüyorsunuz. Bu S V'de öldürdüğüm için bu kadar kişi kaldı. Normalde girenler var. Hevesleri var. Giriyorlar. Girmeyenler de var ama girmeyenler az işte beyler. O az olanlara katılırsanız işiniz zor yani. Survival Games devri bitti mi diye sorarsanız bence bitmedi. Biten diyenler de var. Ee, mesela YouTuber'lar diyerek mesela hangi YouTuber? Ee, bilmiyorum da yani onu şimdi burada söyleyemem de. Biten diyenler var ama e, ama gene de oynayanlar da var. O sayede yani. Yani siz pek takmayın diyorum. Survival Games devri de bence bitmedi. Oynayan var. Yani bayağı bir kişi oynuyor gene. M C S G'ye girin oynayan var. Ahmet P V P oynuyor abi. Sonra Cheese Boy oynuyor. Sonra e, Flamey Boy oynuyor yani. Bu cins YouTuber'lar oy-, oynuyor. Video çekiyorlar yani. Bildiğin video çekiyorlar abi yani. Survival Games devri bitseydi bunlar çekmez açıkçası. Bunlar şimdi e, yani ne diyeceğimi unuttum. Neyse. Aa reis. Adam oradan beni alabilir. Fall damage sayesinde. Vurduk bir kere arkadaşa. Kaçar bu arkadaş. Neyse biz de bunu target atarız. E, çünkü bayağı bir geliştik abi. Şöyle bir ok. Tamam abi gidip bunu alalım biz. Ne yaptın? Golden Apple yemiş ya. İyi tercih Golden Apple. Oh, iyi yakıştı. Bir dakika beyler abi.
Ben de şunu yiyeyim abi. Gel abi buraya ya. Gel abi ya. Golden Apple'ı götürmüşsün. Öleceksin. Götürmeyeceksin onu. O Golden Apple'ı götürmeyeceksin. Oo, gel. Ölüyorum. Kestik, tamam. Bir an yeminle öldük sanıyorum ve e, ben bu ölürsem bu videoyu atacağım. Çünkü oyunum bildiğiniz üzere kasıyor yani. Ben de bu kasan bilgisayarda oynamak istemiyorum açıkçası. Yeni bilgisayar almayı düşünüyorum. Hmm, ve F C yapayım şöyle. Tamam. Adamları zor alıyorum yani, bu kadar da noob'um. Yani şu leather set adam bile yani zor aldım. Çünkü neden kasıyor abi. Ve ben videodayım mı diye bakmayacağım. Gideceğim hemen abi şöyle. Daha bu videonun yüklemesi de var. Bu video hemen bitti galiba. Bir video daha tabii ki de çekmeyeceğim. <laughs> Yani zaman olsaydı çekerdim tabii ki de. Çünkü kısa oldu. Çünkü ben ben hemen şimdi şey gideceğim ben. Bir dakika beyler. E, abi bir dakika ya. Abi bir dakika ya. Yemin ederim var ya. Şöyle hemen şuradan şu videoyu durdurmak mı istiyorum abi? Ne yapacağım ben ya? Oğlum, aha Golden Apple almamışlar. Yeminle almamışlar. Ben bu Golden Apple'ı yerim abi. <laughs> Hiç riske falan atmam açıkçası. Evet, ben şöyle şey yapalım, F C yapalım. Şöyle F C, F C, F C, F C abi adam yok ki ya. Hangi cehennemin dibine gittiniz amına koyayım? Şu niye ya? Bildiğiniz adam yok yani. dört kişi kalmış. Creeper Farts. Hmm. Creeper Farts, evet. İşte arkadaşlar Survival Games dört devrini yani şu an bitti olmasaydı Creeper Farts da yani şu an oynardı açıkçası. Yani oynamaz, oynamazdı. Çünkü Creeper Farts, Huawei yabancı olarak, sonra Bibo, Q G gibi oyun, oyuncular oynuyor açıkçası. Bunları da ben sevdiğim YouTuber açıkçası. Onları seviyorum yani, o YouTuber'ları. İyi de oynuyorlar. Ee, ben de onları izleyerek beyler bu arada geliştim. Neyse bu konuya geçmeyelim abi. Biz. İşte ben Survival Games devri e, hangi seviyelerde bitti diye sorarsanız Badlion'da fazla oynanmıyor. E, açıkçası zaten bu Neocraft'ta full yani şey Hunger Games için giriyorlar. Burada Faction, e, Kit P P falan da var açıkçası. Sonra şey var, hmm, Asit Adası, o gibi mini games'ler var. Burası da gayet Hunger Games için uygun bir seviye yani. Ee, tamamen M C S G'nin aynısı yapmışlar zaten. Gel. Creeper Farts, Creeper Farts beni kesecek. Creeper Farts beni kesemedi. Creeper Farts'ı kestim, yes.
Yes be. Creeper Fast kestim. <laughs> Abi ya. İşte ver böyle YouTuber'lar oynuyor yani açıkçası. Siz moralinizi bozmadan yani Survival Games devri bitti, ne güzel oynuyordum falan demeden yani oynayın yani siz. Çünkü e, açıkçası daha bitmedi Survival Games'te, işte Survival Games devri, Hunger Games devri. Aynı şey. Bitti olsaydı şu an bu seviyede kimse olmazdı yani açıkçası bu seviyede kimse olmazdı beyler. E, şuradaki itemleri de alayım da. E, şöyle yenile abi. Şunları. Tamam. Ya açıkçası benim için <laughs> önemli mi değil. E, P V P aracı olarak tabii ki de önemli. Katniss atmak için yani böyle Katniss Everdeen'i aratmak için. Katniss Everdeen yolluyoruz. İşini yapıp geliyor yani bize. E, işte beyler o şekilde e, YouTube'la bırakmadı. Neyse abi ya işte bu kadar. E, bitmedi beyler, bitmedi ya. Siz bitmediğine inanın. Bitmedi yani. Bu Survival Games devri bitmedi. Bildiğiniz bitmedi. Hmm. Mesela benim bazı arkadaşlarımdan Deniz var. Diyor ki abi Survival Games devri bitti. Abi demiyor da Survival Games devri bitti mi diyor. Sonra ben de bilmiyorum diyorum tabii ki de. Ama bence bitmedi yani. Bence de bitmedi. O da diyor bence bitmedi diye. Çoğu kişi bitmedi diyor ama az kişi de bitti diyor. Bence çoğu kişi abi bitmedi. Bitti olsaydı İsmet Rege, e, Ozan Berkil o gibi kişiler açıkçası video çekmezdi yani. Ee, şöyle şuraya koy abi. Adam mı gördüm ben? Evet öldü. İki kişi kaldık, bir dakika. Hmm. Ben Go Gopal nedir lan? Gapple'ımı yiyeceğim beyler. Ee, çünkü gayet iyi bir e, el olduğunu düşünüyorum. Yenilmek de istemiyorum. Yenilirsem de zaten atacağım yani. Golden Apple yiyip de ölen diyen arkadaşlar varsa. Oynayamıyorum. Evet kötü oynuyorum ben. Cidden yani gerçek diyorum abi. Geliştireceğim kısa bir süre sonra ben P V P'mi. Ee, inşallah gelişir yani. Evet otuz saniye. E, on saniye kala yesi. Yok beş saniye kala yiyeceğim. Evet F şöyle F yeminle tuşlarım kırılacaklar. Bu arada arkadaşlar bu şeyler ciddi yapmıyorum bu aralar. Bir dakika ber. Bir dakika ber videoda bir dakika ber. Gerçekten rezil ediyorlar yani bu aileler. Yeminle abi var ya. Şu video baskını olmasa yeminle iyi olacak. Ee, evet arkadaşın da benimle aynı şey var. Bu arada arkadaşlar text pack güzel bir text pack. Ee, indirmenizi tercih ederim. Bir kere vurduk. Arkadaşın oku da kötüye benziyor. Ben bunu <laughs> arkadaşı okla öldüreceğim. G G G G G G G G beş yok lan, G G on atacaktım da neyse. İşte ben bu kadardı. Bence Survival Games devri bitmedi belki. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere ve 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 bye bye.